Değerli insanlar, şimdi ekonomideki gelişmeleri değerlendireceğiz. Ekonomist Sinan Bayraktar canlı yayınımızın konuğu. Sinan Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba, iyi yayınlar herkese.
Sağ olun, teşekkür.
Öncelikle bütün milletimizin geçmiş Kurban Bayramı'nı kutluyorum. Bu arada da yeni aldığımız haberde inşallah can kaybı yok. Pütürge'de bir deprem oldu.
Evet.
Diyarbakır'da hissedildi zannediyorum ki inşallah atlatmışızdır.
Evet, hissedildi Diyarbakır'da da.
Herkese geçmiş olsun bu arada. Bunlar tabii sürpriz gelişmeler bir anda oluyor. Her şeyi bozabiliyor.
Evet.
Buyurun efendim.
Şu ana kadar can kaybı, yaralanma yok. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun da son bir açıklaması var. Onu da paylaşalım. Hasar ihbarı yok, taramalar devam ediyor açıklamasında bulunmuş İçişleri Bakanı Süleyman Soylu. Hocam ekonomiye geçelim. Şimdi altın fiyatları her gün rekor tazeliyor. Yıl sonuna doğru gram altın 450 lirayı bulur deniliyordu ancak şimdiden yavaş yavaş 450 liraya dayandı. Sürüş devam edecek mi? Ne dersiniz?
Vallahi geçen hafta yorumlamıştık altını biliyorsunuz müzakere programında.
Evet.
Yine artmaya devam ediyor. Tabii direnç noktasında altın 1950-1960 dolar ons seviyelerinde seyrediyor.
Evet.
Bir yükseliş var. Tabii bunun sebepleri var. Bu altının yükselmesinin sebebi var. Baskılanan dolar uluslararası piyasalarda, Amerika'nın ekonomisindeki bir takım gelişmeler, eksi gelişmeler altına yönelmeyi sağlıyor insanların. 3-4 tane madde var tabii. Yani bu altını yükselten değerler bu tip dönemlerde çok fazla gündeme gelir. Bir tanesi malum salgında ikinci dalga korkusu var. O devam ediyor hala. Dün gelen haberlerde Avustralya 6 haftalık karantina ilan etti. Demek ki yayılıyor gittikçe.
Evet.
Bizde de bayramda ciddi bir şekilde siz de değindiniz pandemiyle ilgili sonuçlara, taziyelerde, bayram ziyaretlerinde kötü sonuçlar gelebilir önümüzdeki dönemde. Tekrar bu korku var. Bu korku tabii güvenli liman yatırım alanlarına yöneltiyor. Bunlardan biri altın. İkincisi dünyada ciddi artan likidi de var. Likidi de para demek. Yani korkunç bir para arzı var dünyada.
Evet.
Nakit arzı likitte dediğimiz. Örneğin 2008'lerde, 2009'larda, 10'larda bundan 5-6 sene, 10 sene evvel 800 milyar dolar olan dolar arzı bugün 6 trilyon, 7 trilyon dolara vardı. Biz de aynı şekilde, bizde de emisyon hacmi oldukça yüksek ve dolayısıyla artan para hacmi bir likidite yaratıyor. Likidite bir yere doğru yöneliyor. Üçüncüsü, Amerika Birleşik Devletleri'nin hala bitmeyen Çin gerilimi var. İşte büyük elçilikleri kapatma, bir takım ticari anlaşmazlıklar, ticaret savaşları dediğimiz gerilimler devam ediyor.
Ve dördüncüsü de yine baştan söyledim, zayıflayan dolar. Dolar özellikle baskılandı. Amerika'da Fed'in kararları var, baskı altına tutuyor doları ve ons fiyatı yükseliyor.
Evet.
Önümüzdeki dönemde de daha da yukarı gelebilir. Yani şu andaki gelişmeleri değerlendirdiğimizde önümüzdeki dönemde altın fiyatının yükselmeye devam edeceğini öngörüyorum. Yeni zirveler gelebilir.
Evet.
2020 yılında altının ons fiyatı verilere göre 2000, 2100, 2300 dolar seviyelerine geldiği zaman gram altının fiyatı da bizde 500 liraları geçer. Yani 500 liralara yükselebilir çok rahat.
Evet.
Ha, yatırım aracı mıdır? Evet. Doğru mudur? Doğrudur. Güvenli liman mıdır? Evet, doğrudur o da. Ancak tabii çok yüksek fiyatlarla. Soruyu yöneltiyorlar birçok programda da alıyorum o soruyu. Hocam altın alalım mı? 450 lira seviyesinden yüksek bir fiyattan risk görünüyor ama düşer mi? Pek zannetmiyorum. Bu seviyelerde gidecektir. Uluslararası piyasalarda yine altın güçlü. Özellikle bu konudan bakarsanız altının düşmeyeceğini öngörebiliyorum.
Evet. Hocam teşekkürler. Şimdi bugün aynı zamanda hem Temmuz ayı enflasyon rakamları açıklandı hem de dış ticaret verileri açıklandı.
Evet.
Rakamları nasıl buluyorsunuz hocam?
Yükselme var tabii enflasyonda ve enflasyondaki yükselme durmuyor. Yaz aylarında özellikle bir yükselme geliyor. İhracatta Ruhsar Pekcan artış olduğunu söylüyor. Evet doğru, ihracatta biraz artış var ama yeterli mi? Değil. Şimdi şeye baktığınız zaman bayram sürecince 20-24 milyar arası Türk lirası bir ekonomik hareketlilik yaratıldı. Yaklaşık beklenen oydu. Yani 20 ile 24 milyar arası. Özellikle turizmde biraz hareket var. Bu da akraba memleket ziyaretleri derken 8-9 milyar liralık bir ekonomik hareket yarattı. Yaklaşık 4 milyon hayvan kesimi oldu. Bunlar hep enflasyonu tetikleyen nedenlerdir yalnız buradan bakarsanız. Yani bu aya, önümüzdeki aya yansıyacak bunlar. Yine yüksek, %12 civarında ki Merkez Bankası'nın enflasyon hedeflemesi 8.9 civarında. Biraz yükseltti hedefini.
Evet.
Hastanelerde sürdürmeye çalışıyor, revizyon yapıyor.
Revize etti. Evet.
Düşük seyretme eğilimindeydi Merkez Bankası ama baktı ki olmuyor, biraz yükseltti hedefi. Çünkü pandemi sürecince fiyatları kontrol etme olanağınız yok. Bu tabii bu da yansıyor. Kurbanlık ekonomisi de geldi 10-15 milyar lira. 200 milyon liralık, 200 milyon Türk liralık bir deri ekonomisi var. Bunların hepsi yansıyacak bir bayram ekonomisi olarak gelecek. Enflasyon düşme eğiliminde değil, yükselme eğiliminde maalesef ki. PMI endeksleri denilen PMI endekslerinde Düzelme var. Yani satın alma endeksleri biraz düzeliyor. İmalat sektörünün satın almalarında biraz daha etkinlik ve yükselme var. Güven endeksleri düzeliyor. Çok kötü değiliz ama yine geçen hafta da söylemiştim size, iyi de değiliz. Yani tabii bunu etkileyecek olan nedenler, siz de başlangıçta izliyorum, pandemiye vurgu yaptınız. Pandemi süreci kötüye giderse bu rakamlar daha da kötüleşebilir. Buna dikkat etmek lazım. Bütün haber bültenlerinde, bütün programlarda vatandaşımızı temkinli ve tedbirli olmaya çağırıyor, davet ediyor. Biz de aynı şeyi söylüyoruz, siz de söylüyorsunuz.
Evet.
Ama bazı